Depremzede kardeşlerimize yapılan hakaretleri sizler de takip ettiniz. Neden bu hakaretleri yapıyorlar? Biz işte depremzedelere yardım ettik ama onlar bize oy vermedi. Bu da başka bir samimiyetsizlik. Demek ki siz insanlara yardım etmek için değil, oylarını alabilmek için onlara yardım ediyormuşsunuz. Bu da aslında ne kadar yanlış bir siyasi anlayışta olduklarını gösteriyor. Bunu normal vatandaş söylese gene kabul edersiniz. Ama gidip de Cumhuriyet Halk Partili Tekirdağ Belediyesi depremzede vatandaşlar Sayın Cumhurbaşkanımıza oy verdiği için onları otelden atmaya kalkarsa bu aslında sadece bir işte sosyal medyada üç beş kişinin paylaşımının ötesine geçiyor. Bir zihniyetin yansıması oluyor. İşte bunu manşetlerinde de gösteriyorlar. İşte belediyelerinde de depremzede vatandaşlarımıza e, bu muameleye tabi tutuyorlar. Ama biz şunu anlıyoruz. Demek ki vatandaşı kandırmaya çalıştılar. Vatandaşı kandıramadıkları zaman da vatandaşa hakaret ediyor.
O zaman şöyle bir başlık biz de atalım mı Sayın Bakanım? Ee, vatandaş bu manşetleri, başlıkları gördükten sonra e, seçmen ya da depremzede ya da vatandaş üzerinden bu laflara, manşetlere karnı tok mu diyelim?
Tabii ki yani şimdi gerçekten şununla zaten bir seçmeni nasıl ikna edebilirsiniz? Ama dediğim gibi bu zihniyeti biz sadece burada görmedik ki. Aslında geçmişte de aynıydı bu siyasi partiler.
Yangın felaketi, sel felaketi.
Sadece onlarda değil. Bakınız, sosyal devlet olmaya çalışan, sosyal devleti önemseyen bir iktidarız biz. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yardım etmeyi önemsiyoruz. Garip kurabaya yardım etmeyi önemsiyoruz. Eğer bu ülkede bir zenginlik, bir refah varsa bunun da ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza düşen kısmını onlara götürmeyi önemsiyoruz. Onun için biz vatandaşlarımıza farklı yardımlar yapıyoruz.
Hı hı.
Geçmişten beri yapıyoruz. O vatandaşlarımıza ne diyorlardı eskiden? Bunlar göbeğini kaşıyanlar, makarnacı, kömürcü diyorlardı.
Makarnacı, kömürcü.
Aşağılamaya çalışıyorlardı. İşte onun aynı versiyonu aslında depremden sonra ortaya çıkmış oluyor.
O nobran bakış devam ediyor dediğiniz gibi.
Aslında seçimi alamadıklarında bir e, Cumhuriyet Halk Partisi bir sıfıra anında dönüş yapıyorlar. Belki vatandaşlarımız ya bunlar değişmiş olabilir, helalleşmeden bahsediyorlar. Bizim bizi göz boyamak için de olsa işte bizim yanımıza geliyorlar diye düşünen vatandaşlarımız deprem felaketi sonrasında bunların gerçek yüzlerini tekrar görmüş oldu.
Deprem.